İYİ Parti Adıyaman İl Teşkilatı, AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan hakkında suç duyurusunda bulundu. Adıyaman Adliyesi'ne giden İYİ Parti Adıyaman Hukuk İşleri Başkanı Avukat Muhammed Cihan Güvenç, İl Sekreteri Yusuf Akbaş, Merkez İlçe Başkanı Muhammed Hakan Karaaslan, AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan hakkında suç duyurusunda bulunarak Cahit Özkan'ın söylemlerine ilişkin açıklama yaptı. İYİ Parti Adıyaman Hukuk İşleri Başkanı Avukat Muhammed Cihan Güvenç, açıklamasında Cahit Özkan ve AK Parti'nin FETÖ'ye yaklaşımının kamuoyunca bilindiğini belirtti.
Bizler İYİ Parti mensupları olarak burada bugün Cahit Özkan'ın gayri ahlaki yapmış olduğu açıklamadan dolayı bugün itibariyle suç duyurusunda bulunmak üzere Adıyaman Adliyesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Değerli kamuoyuna bunu buradan iletmek isteriz. Burada Cahit Özkan ne demişti efendim? Ona ilişkin bir açıklama yapalım. Cahit Özkan bizim partimiz mensuplarının tamamını FETÖ'cü olmakla suçlamıştı. Bu tamamen gerçek dışıdır, gayri ahlakidir bu açıklama. Biz bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu konuda Cahit Özkan'ın ve partisinin, mensup olduğu partisinin FETÖ'ye karşı yaklaşımı ortadadır. Kamuoyu bunu bilmektedir. Bizim FETÖ'nün siyasi ayağının açığa çıkarılması adına vermiş olduğumuz önergelere, meclis araştırması önergelerine gerek Cahit Özkan mensup olduğu parti her daim red kararı vermek suretiyle FETÖ'nün siyasi ayağının açığa çıkarılmasını engellemişlerdir. Bizlerin bu konudaki tutumu nettir. FETÖ denilen örgütün karşısındayız ve benzeri tüm örgütlerin ülkemize, memleketimize zarar verecek her türlü örgütün karşısındayız. İYİ Parti camiasına bu şekilde bir atıfta bulunmak Cahit Özkan'ın da haddi değildir. Mensubu olduğu partinin de haddi değildir. Bizler vatansever, memleketini, vatanını düşünen, dürüst, vatansever insanlarız. Bu suretle bugün Cahit Özkan hakkında suç duyurusunda bulunmak üzere bugün burada bulunmaktayız.